Sevgili seyirciler, Bozkurt Belediyesi'nin yeni hizmet binası yeri belirlendi, sözleşmesi yapıldı ve e, bu binayı İzmir Büyükşehir Belediyesi e, üstlenecek yapımını. Ve şimdi de Bozkurt'a, Bozkurt e, Belediye Başkanı Birsen Çelik'in davetiyle Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı geldi ve şu an inşaat alanında incelemelerde bulunacak. Evet, yol üzerindeki e, şu an esnaflarla e, görüşüyor kendisi e, Tunç Soyer ve yanında da Bozkurt Belediye Başkanı Sayın Birsen Çelik var. Ve birlikte inşaat alanında incelemelerde bulunacaklar. Ve hemen ardından da basına açıklamaları olacak. Evet, alanda aynı zamanda şu an Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu da görüyoruz ve meclis üyeleri de buradalar. Evet, şu an Başkan Tunç Soyer ve Başkan Birsen Çelik alanı inceliyorlar.
Şu tarafa doğru alalım, oradan canlı yayın alırız. Oraya alacağız. Tamam. Abi böyle gelirseniz şunu.
Onu zaten rahatsız edemeyeceksiniz. Bir dakika kadar dur şimdi.
Biraz açalım burayı, başkanımız kalacak sadece burada.
Evet.
Buyurun başkanım siz. Bir dakika, şöyle açabilir miyim? Arkadaşlar alanı kısıtlamayalım.
Ee, başkanıma bir su vardı. Suyunu getirseniz.
Yok, hadi ver bakalım.
Tamam.
Sağ ol.
Hı hı.
Sana da vereyim şöyle iki tane.
Dur. Şunu da alayım. Sen
Sağ ol.
Bir tane de ben sana vereyim.
İstemediler.
Kantinler, şeylerden birinde vardır ya. Kafelerden.
Evet.
Tamam biz arkadaşlar.
Biraz açalım arkadaşlar şöyle. Evet, şurada canlı yayın.
Evet başkanım.
Ee, sevgili misafirlerimiz, ama bugün e, çok mutluyuz, gururluyuz ve sevinçliyiz ama bir o kadar daha heyecanlıyız. Çünkü bugün ilk defa ilçemiz bir İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ağırlıyor. Onun gururunu, onun sevincini yaşıyoruz. Sadece şu arkamızda gördüğünüz binayla ilgili değil bizim bugünkü heyecanımız. Çünkü bu kardeşlik, ben ona kardeş belediyecilik demiyorum, kardeşten öte belediyecilik diyorum. Parayla, pulla ölçülecek, belki milyonlarca lira masraf edilecek ama inanın ki kardeşliğin, sevginin, dayanışmanın, derman olmanın inşaatı olacak arkamızda. O nedenle bizim heyecanımız bu kadar fazla. O nedenle Sayın Tunç Başkanımızın önünde sevgiyle, saygıyla eğiliyoruz ve hoş geldiniz diyoruz.
Sağ ol, eksik olma.
İsterseniz bir alkışlayalım.
Ay sağ ol başkanım, eksik olmayın. Çok düşüncelisin, çok naziksin, mahcup ediyorsun bizi.
Estağfurullah. Estağfurullah başkanım.
Eksik olmayın. Değerli başkanım gerçekten bizi çok onurlandırıyor ama mahcup ediyor tabii ki.
Estağfurullah.
Yani biz gerçekten kardeşten öte bir dostluk, bir işbirliği, bir dayanışma içindeyiz. Mesele hakikaten bu bina değil. Biz biliyoruz ki hayat yerelde akıyor ve yerelde üretilen çözümler vatandaşın derdine derman oluyor. O zaman ne yapmak lazım? Yereli güçlendirmek lazım. Yerel nasıl güçlenecek? İşte dayanışmayla. Biz birbirimize el verdikçe, bir, birbirimize destek oldukça emin olun ki bu memleketin birçok meselesi de çözüme kavuşacak. Tarımdan sanayiye, turizmden sağlığa o kadar çok başlıkta işbirliği yaparak çözüm üretebiliriz ki bunun bilincindeyiz, bunun farkındayız. O nedenle evvelsi gün Antalya'da Büyükşehir Belediye Başkanları toplantımız vardı. Aynı temel üzerinden görüşmeler yaptık ve kararlar aldık. Dün ve bu sabah Burdur'daydık. Burdur Belediye Başkanımızla yine aynı yaklaşımla, aynı temel üzerinden görüşmeler yaptık, kararlar aldık. Bugün de şimdi çok değerli başkanımla beraberiz. Hakikaten bu sembol, buna verilen para büyük, küçük, şöyle böyle hiç önemli değil. Ama biz aramızdaki işbirliğinin, dayanışmanın güçlenmesi için bir adım atıyoruz. Diliyorum ki ve biliyorum ki çok daha büyük adımları, çok daha güçlü adımları el birliğiyle atacağız. Çünkü siyaset eğer hayatı değiştirme sanatıysa, siyaset hayatı iyileştirme sanatıysa el ele verdiğimiz zaman o sanatın daha güzel örneklerini ortaya çıkartabiliyoruz. Ben de bu duygu ve düşüncelerle gösterdiği büyüklüğe, âli cenaplığa gerçekten teşekkür ediyorum.
Ay estağfurullah.
Bizi onurlandırdığı için ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, bu fırsatı verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın, sağ olun. Güç veriyor basınımızın varlığı, bize bu imkanı açıyor olması. O nedenle hepinize de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet.
Sayın Başkanım, şimdi bu inşaatla ilgili iki sorun var.
Buyursunlar.
Bir, çevreci bir inşaat olacak mı?
Buyursunlar. Evet.
İki, bu inşaatta kullandığınız malzemeler bu bölgeden olacak mı? Yerli ve milli ve Ege'den.
Evet, tabii. Yani elbette böyle olacak. Çünkü e, inşaat zaten e, müteahhidimiz burada işi yapacak. Elbette buradaki e, esnaftan yararlanacak, buradaki satıcılardan yararlanacak. Zaten biz bu konuda kendisine gereken telkinde de bulunuruz. Hatta buradaysa buradan bulunalım. Arkadaş duydu mu bizi? Az önce müteahhidimiz buradaydı.
Bir, biraz önce müteahhitimiz buradaydı.
<laughs>
Yani burası mermeriyle, traverteniyle.
Tabii ki.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tamam. Burada buradaki esnaftan alım yapmanızı
Öncelikle burayı, öncelikle burayı.
Tamamen yerli
öncelikle buradan onu
Tamam başkanım.
esnaftan alınacak.
istiyoruz.
Tamam başkanım.
İyi, tam zamanda sordun.
Ama e, buradaki esnaf, buradaki esnaf da e, fırsat, fırsatçılığı tabii kolaylık sağlarsa, evet.
O da buradaydı. O kolaylığı gösterecek. Aynen onu da söylüyoruz. Evet, başka sorunuz var mı arkadaşlar?
Ben bir şey sorabilir miyim? Bu binanın hikayesi nedir?
Buyursunlar.
Galiba bir depremde yıkılmış değil mi? O hikayeden biraz bahseder misiniz?
Evet. Evet.
<laughs> Tabii ki e, malumunuz iki bin on dokuzun Ağustos ayında altı şiddetinde bir depreme maruz kaldı e, Bozkurt ilçemiz ve civarı. üç yüz otuzun üstünde binamız yıkılmıştı. Bu binalardan bir tanesi de ağır hasar gören binalardan bir tanesi de belediye hizmet binamızdı. Belediye hizmet binamız hasar gördükten sonra e, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bir e, nezaket ziyaretinde, bir e, geçmiş olsun ziyaretinde bulunduğunda, o zaman daha binamızı tamir etmemiştik. E, burada hizmet görmemizin zorluğunu bize e, söylemişti. Tabii bizler küçük belediyeleriz ve e, küçük bütçeli belediyeleriz. Bunu da izah etmiştik Sayın Genel Başkanımıza. Deprem sırasında o kadar çok etrafımıza gelen, e, bizimle resim çektiren, bize dayanak, destek olacağını söyleyen bir sürü e, bürokrat olsun, e, siyasetçi olsun olmuştu. Ama e, zamanla geçtikten sonra inanın bunlar unutuluyor. Sonra bir bakıyorsunuz ki yalnız kalmışsınız. Bize iki bin on dört seçimlerinde de iki bin on dokuz seçimlerinde de söylenen bir şey vardı. Bize demişlerdi ki sizi niye seçelim? Çünkü siz genel idareden olsun, Denizli Büyükşehir'den olsun hizmet göremezsiniz. Ama şunu unutmuşlardı. Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir ailedir. Bu aileye mensup olduğum için çok mutluyum ve ailem koştu bana, yardım etti. Ve inanın sadece bu bina değil, destek olmak için arayan, gelen, bu aile o kadar büyük ve gerçekten Ali Cenap bir aile ki O eski bizim kadim dostluğumuz, o e, Türk milletinin birbirine yardımseverliğini artık vatan, e, vatandaşımız e, Cumhuriyet Halk Partisi ailesinde görmeye başladı. Artık biz bu büyük ailenin birer ferdi olarak sadece bu binayı değil, genel e, başkanımızın da taltifiyle ve talimatlarıyla pek çok belediyemiz bana öyle büyük yardımlarda bulundular ki e, onlara buradan müteşekkirliğimi sunuyorum. Tabii ki en büyük teşekkürüm de Tunç Başkanıma. Tunç Başkanım
Sağ olun. Eksik olmayın.
sadece bu binayı yapmadı. Bakın, bu sadece bugün binamız başlayacağı için biz buradayız. Bize ekip olarak, bize araç gereç olarak, bize proje desteği olarak pek çok yardımda bulunuyor ve bulunmaya da devam edeceğini ben zaten biliyorum. Çünkü başta da belirttiğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir aile ve biz bu ailenin dayanışmasını, birlik beraberliğini Bozkurt'ta değil tüm Türkiye'ye gösteriyoruz.
Evet. Sağ olun.
Başkanımızı asla unutmayacağız.
Teşekkürler. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Eksik olmayın.
Evet başkanım, kalıcı konutlar konusunda da sanırım İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yardımları olmuştu değil mi?
Ee, kalıcı konutlar konusunda Aydın Büyükşehir Belediye'miz, e, İzmir'den yine e, Konak Belediye'miz, Ankara'dan Yeni Mahalle Belediye'miz, belediyeye değil vatandaşlarımıza yardım etmişlerdi. O da bambaşka bir hikayedir e, ve çok güzel bir dayanışmanın örneğidir.
Evet.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
İki başkanımızı sadece şurada bir fotoğraf alabilir miyiz? Evet, burayı boşaltabilir miyiz arkaya doğru? Boşaltabilir miyiz?
Hoş geldin.
Ee,
Başkanım size zahmet. Evet, şuradan bir fotoğraf alacağız. Biraz şöyle alalım.
Beyefendi.
Fatih sigaramı versene.
Eray abi. Söylerim abi.
Şey biri hariç.